Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her yıl düzenli olarak hazırlamış olduğum konservemi hazırlayacağım. İlk olarak domateslerimi bu şekilde kaynar su gezdiriyorum. Kenara alıyorum. Daha sonra biberlerimi doğradıktan sonra domateslerimi soyma işlemine geçeceğim. İlk olarak biberlerin sap kısımlarını videoda görüldüğü gibi kestikten sonra çekirdeklerini çıkartıyorum. Daha sonra küçük küçük doğruyorum. İstediğiniz boyutlarda doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde küçük küçük doğruyorum. Ben domatesleri kaynar suyun içerisinde bekletiyorum. Bu şekilde çok daha rahat soyuluyor. Tabii ki sizler isterseniz direkt olarak da soyabilirsiniz. Tamamen tercihi size bırakıyorum. Bu şekilde çok daha pratik olduğu için ben bu yöntemi kullanıyorum. Hemen biberlerimi doğrama işlemine devam ediyorum. Biberlerimi doğradıktan sonra kenara alıyorum. Domateslerimi soyma işlemine başlıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi domatesler kolay bir şekilde soyuluyor. Sos yaparken diğer yumurta domatesini kullanıyorum ama bu şekilde yemeklik hazırladığım zamanlarda Çanakkale domatesi kullanıyorum. Hemen bunu da sizlere belirtiyorum. Bu şekilde kolayca soyma işlemine devam ediyorum. Bu arada sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hemen domatesimi soyduktan sonra hızlı bir şekilde doğrama aşamasına geçiyorum. Hemen bu şekilde kolay ve pratik bir şekilde kesiyorum. İsterseniz sizler tahtanın üzerinde de kesebilirsiniz. Hemen bu şekilde hızlı bir şekilde domateslerimi doğradıktan sonra bu kısmı atlayacağım. Hemen patlıcanlarımı doğrama işlemine geçeceğim. Patlıcanları doğradıktan sonra mutlaka tuzlu suyun içerisinde bekletmeniz gerekiyor. Bu şekilde acı suyunu tamamen çıkartması gerekiyor. Lütfen bu işlemi atlamayın. Aksi takdirde yaptığınız konservelerinizden acı tat gelebilir. Hemen bu şekilde patlıcanların sap kısımlarını kesiyorum. Daha sonra alacalı soyduktan sonra doğrama işlemine geçiyorum. Ben biraz küçük küçük doğruyorum. Sizler istediğiniz boyutlarda doğrayabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Ayrıca kanalımdan birçok tarife ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, dediğim gibi daha birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Hemen patlıcanlarımı doğrama işlemine devam ediyorum. Patlıcanlarımı doğradıktan sonra tuzlu suda bekletiyorum. Hemen büyükçe bir tencere kullanıyorum. Bir çay bardağı kadar sıvı yağını ekledim. Hemen doğramış olduğum biberlerimi de ekliyorum. Biberleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Kapağı açık bir şekilde kızartmıyorum. Bu şekilde buharında kavrulmasını sağlıyorum. Çok fazla kızarmaması için bu yöntemi kullanıyorum. Hemen kapağını kapattım. Bu şekilde biraz ölmesini sağlayacağım. Biberlerimi kavurma işlemini bitirdikten sonra hemen tuzlu suda bekletmiş olduğum ve sıkarak aldığım patlıcanlarımı biberlerimin üzerine ekliyorum. Lütfen dikkat edin. Mutlaka tuzlu suda bekletmeniz gerekiyor. Aldığınız zaman da sıkarak almanız gerekiyor. İçerisinde acı suyu kalmasın. Hemen bu şekilde patlıcanlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıyorum. Daha sonra bu şekilde kavurdum. Çok fazla patlıcanların ölmesine izin vermeyin. Bu şekilde olması yeterli olacaktır. Daha sonra doğramış olduğum domateslerimi ekliyorum. Bu arada miktar vermem gerekirse 15 kilo kadar domates kullandım. 3 kiloya yakın patlıcan, 2 kilo da biber kullandım. Bu miktarları siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Patlıcanı daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Biberi de daha az veya daha çok kullanabilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde hazırladıktan sonra hem fırında kullanıyorum hem de tencerede kullanıyorum. Etimi biraz haşladıktan sonra hemen etin üzerine döküyorum. Başka bir kenarda soğanımı da kavurduktan sonra üzerine ekliyorum. Tuzunu ve acısını ayarladıktan sonra pişmeye bırakıyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Hemen bir yemek kaşığı kadar tuzunu da ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra şöyle bir kere karıştırıyorum. Daha sonra 5 dakika kadar kaynadıktan sonra kavanozlarımı doldurmaya başlayacağım. Bu arada kavanozların kesinlikle temiz ve kuru olması gerekiyor. Çamaşır makinesine attım ben. Hemen onlar tertemiz yıkandı. Daha sonra kapaklarını da kaynattım. Videoda görüldüğü gibi kapaklarını kuruttuktan sonra kullanacağım. Dediğim gibi mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor.
Bu arada ben kavanozları doldurma işlemini bu aparatla yapacağım. Normalde bu aparatı makineye tuz doldururken kullanıyorum sadece. Bu tarz tariflerde de huni gibi kullanabilirsiniz. Eğer elinizin altında varsa mutlaka bu şekilde kullanmanızı öneririm. Gerçekten çok pratik oluyor. Hemen kaynamaya başladı. 5 dakika kadar kaynadı. Altını kısıyorum. Daha sonra kavanozlarımı doldurmaya başlıyorum. Altının kısık olması gerekiyor. Bu şekilde sıcak sıcak vakumlamış olacağız. Şimdi ben kapak kapatmayı bu aşamada pek fazla gösteremedim. Mutfağım biraz küçük olduğu için hemen sizlere kapak kapatmadan biraz bahsedeyim. Kapağı kavanozun üzerine koyduğunuz zaman direkt çevirirseniz kapağınızın dişleri bozulacaktır. O şekilde yapmamanızı öneriyorum. Kapağı üzerine koyduktan sonra 2 veya 3 geri yaptıktan sonra bir ileri yaptığınız zaman zaten kapak yerine oturacaktır. Çok eskiden bizler kapağı koyardık, daha sonra sıkı sıkı kapatmaya çalışırdık. Bazılarının dişi bozulurdu bu şekilde. Kapakların bozuk olduğunu zannederdik. Meğer zaten kapakları biz bozuyormuşuz. O şekilde yaparsanız, ben yıllardır bu şekilde yapıyorum. Gerçekten hiçbir bozulma olmuyor. Hemen 2-3 geri yaptıktan sonra bir ileri yaptıktan sonra kapak çok güzel bir şekilde yerine oturuyor ve asla bir bozulma, açılma olmuyor. Hemen bu şekilde hepsini doldurdum. Hemen bu şekilde bu aparatla doldurmuştum içerisine. Hemen bu şekilde gösteriyorum. Daha sonra kapak kapatmayı biraz göstereceğim. Üzerine koyduğunuz zaman direkt çevirirseniz kapağı bozarsınız. Ama 2-3 geri yaptıktan sonra bir ileri yaparsanız bu şekilde çok güzel tutacaktır. Mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun, bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma şu anda ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.